Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Salat, selam, tahiyyetül ikram, peygamber-i insucin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Siyer, hak ile batılı ayırandır. Demek oluyor ki bütün olarak siyer yirmi üç yıllık zaman dilimi içerisinde değişikliklere görme fırsatı verir. Siyer ilminin kurucusu sayılan, aynı zamanda Hazreti Ayşe annemizin yeğeni olan Urve bin Zübeyir'in bir ayeti anlamada yaşadığı problem, vahyin vakadan nassın yani hükmün siyerden koparıldığında nasıl bir anlam sorunu ortaya çıktığını da gösteren ilginç örneklerden bir tanesidir. Urve bin Zübeyir, Safa ile Merve arasındaki ayetle alakalı, yani Bakara suresi yüz elli sekizinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnne safa vel mervete min şeairillah ayetinde Safa ve Merve Allah'ın şiarlarındandır. Kim hac ya da umre yaparsa bu ikisini tavaf etmesinde bir sakınca yoktur buyurur. Bu ayeti Urve teyzesi olan Hazreti Ayşe'ye sorar. Mesele şu ki Safa ve Merve arasında say hem haccın hem de umrenin şartlarından biridir, vaciptir. Fakat ayet-i kerime bunu bir şartın ifasını emreder bir dile değil de e, ibaha ifade eden tarza söylüyor. Bu da ayetin anlaşılmasını zorlaştırabiliyor. Sonuçta Hazreti Ayşe'nin ayeti indiği dönemin zamansa zeminiyle beraber tefsir edişi müşkülü de gidermeye yetiyor. Nitekim hadisenin aslı şu imiş. Cahiliye döneminde hatta Mekke fethedilene kadar Safa ve Merve'de iki put vardı. Mekke'nin fethinden sonraki ilk hac esnasında Müslümanlar Safa ile Merve'deki putlar yıkılmış olsa da orada say yapmakta bir tereddüt yaşadılar. Acaba burada say yapmamıza engel olan putların varlığı mı yoksa İslam'dan önceki haçtan kalma bir menasik olan sayin kendisi mi diye düşündüler ve yapmak istemediler Safa ile Merve arasında say yapmayı. İşte ayet-i kerime böyle bir bağlamda nazil oldu. Dikkat edileceği üzere Kur'an bir olayı giriş, gelişme ve sonuç şeklinde tahlil eder. Bir tarzda nazil ol- olmuyor. Muhatapları zaten içinde bulundukları hadisenin aktörleri olduğu için konuyu doğrudan en kritik yerine temas edilerek ele alınıyor. İşte bu hadise siyerin Kur'an'ın ayrıca menzilini göstermesi açısından da sembolik bir örnektir. Demek ki siyer Kur'an'ın da en önemli açıklayıcılarından bir tanesidir. Yine siyer nasları bir arada tutandır.
Siyerin tıpkı Kur'an gibi hadis ve sünnetle ilişkisi de böyledir. Siyeri zemininden kopardığınızda Efendimizin sözlerinin varlık zemini kaybolur. Anlam buharlaşır. Çoğu zaman sorunsuz cevaplar gibi kalır. Hadisler Efendimizin hayatından alınmış fotoğraf karelerine, sünnet ise fotoğrafların birleşiminde oluşan video sahnelerine benzer. Siyer bu video sahnelerinin tamamının bir senaryo içinde anlamlı şekilde birleştirilmesinden oluşturulmuş filmin ta kendisidir. Bir fotoğraf karesi birçok şey ifade edebilir. Fakat o kareye içinde bulunduğu videonun tamamına aykırı bir anlam ve sonuç yüklenemez. O sahnede filmin içinde bütüne aykırı, bütünden kopuk bir anlam taşıyamaz. Buna da bir örnek verelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kişi öldükten sonra arkasında kendisi için ağlayanlardan dolayı azap görür. Bu hadisi Hazreti Ayşe'ye ulaşır. Hazreti Ayşe hemen hadisin bağlamını zikrederek doğru anlamı ortaya çıkarır. Hadisenin aslı ise şöyledir. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudi birinin mezarının başında ağlayan insanlar görünce onlar ağlıyorlar, o ise bu durumdan kayıtsız mezarda azap çekiyor der. Fakat bu söz mezardakinin kabir azabı çekmesinin bu biraz evvel ifade ettiğimiz ağlayanlardan kaynaklandığı anlamına gelmez. Yani Yahudinin kendi günahından dolayı imansız gittiği için azap çekiyor denmiştir. İşin enteresanı bu iki hadis de Sahih-i Müslim'dedir. Şimdi bu hadisin bir tanesini alan böyle konuşur, öbürünü alan öbür türlü konuşur. İşte siyer bunları birbirine adeta bağlar. Bağlamı da bulandır ayrıca siyer. Az önceki verdiğimiz iki örnek söz mekan bağlamında, yani bir hadis sünnetten, sünnette büyük bağlam olan siyerden koptuğunda nasıl bir sonucun ortaya çıktığını gösteren ibretlik birer tablo sunduğunu anlattık. İkisinden anlaşılacağı üzere siyer, İslam'ın emir ve yasaklarının tamamının varlık zeminini oluşturur. İslam'ın bütün emir ve yasakları siyerin anlam ve siyaset örgüsü içinde yer alır. Siyer yaşanmış İslam'dır aslında. Siyaseti Nebi'dir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sözünün onun hayatının tamamının içinde kazandığı anlamı göstermesi açısından şu misale bir bakalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor, Buhari'de ve Müslim'de geçtiği şekliyle, Müslüman bir delikten iki kere sokulmaz buyurur. Fakat bu hadisin sadır olduğu iki bağlam vardır. Biri zaman, ikincisi mekan. Bu iki bağlam hadisi çevreleyen ve onun anlamını ifşa eden iki önemli unsurdur.
Nitekim bağlam şudur. Bedir gazvesinde esir alınan müşriklerden biri Ebu Azze'ydi. Bu şahıs peygamberimize, ey Muhammed, benim beş kızım var, beni bağışla, eğer beni affedersen bir daha senin karşına çıkıp savaşmam dedi. Bunun üzerine peygamberimiz bu adamı serbest bıraktı. Daha sonra Kureyş Bedir'in intikamını almak için hazırlıklara başlayınca Safvan bin Ümeyye Ebu Azze'ye gelerek onu savaşa davet etti. Fakat Ebu Azze ben Muhammed'e söz verdim deyince Safvan, eğer ölürsen bütün kızlarını kendi kızlarıma eşit tutacağım. Yok eğer hayatta kalırsan sana ölene kadar tüketemeyeceğin kadar mal veririm diyerek Ebu Azze'yi ikna etti. Bunun üzerine söz konusu şahıs Uhud gazvesine katıldı ve tekrar esir edildi. Uhud'da müşriklerden alınan tek esir de ilginçtir, oydu. Onu Resulullah'ın huzuruna getirdiklerinde Bedir esareti sırasında söylediği şeyleri yine tekrar edince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, sana ben Muhammed'i iki kere kandırdım dedirtmem dedi. Bir mümin aynı delikten iki kere sokulmaz buyurarak öldürülmesini emretti ve misalde de görüldüğü gibi siyer bir hadisin varid olduğu ortam ve şartları belli bir olay örgüsü içinde hikaye eder. Yine siyer, siyaset ve siyadetimizin de teminatıdır. Yani siyadet ne demektir? Seyitlik, efendilik, liderlik anlamına geliyor. Sonuç olarak yirmi birinci yüzyılda Müslümanların bir türlü olması gerektiği gibi ve olması gerektiği kadar varlık göstermediği belki de en önemli mevzu siyasettir. Bunun sebebi siyerin Müslümanlar nezdinde olması gereken yerde olmayışıdır. Siyer, siyasetin, siyaset de siyadetimizin hem referansı hem de garantisidir. Siyerden, yani peygamberi siyasetten uzaklaşmış bir ümmeti Muhammed hem ümmet olma vasfını hem de dünya üzerindeki kudretini kaybetti. Halbuki siyeri bir ilim olarak ortaya çıkaran zemin siyasettir. Siyer, Hazreti Peygamber'den sonraki devlet yöneticilerinin uluslararası alanda uygulamalarının tespiti ve icrası bağlamında da ortaya çıkmıştır. Siyeri oluşturan e, malzemelerin ilk kez bir araya getirilmesi dönemin idarecilerinin Hazreti Peygamber'in devletler arası münasebetlerini izlediği yöntem ve uygulamalara yönelik sordukları sorulara muhaddislerin verdikleri cevaplarla gerçekleşmiştir. Ayrıca fıkıh literatüründe siyer, devletler arası hukuk anlamına gelir. Devletlerin savaş ve barış dönemlerinde üstlenmesi gereken yükümlülükler, Müslüman devletin gayrimüslimlere karşı tutumlarının konu olduğu bölümler siyer olarak adlandırılır. İbadet ve muamelatla ilgili hadisler fıkhı, ahlak hadisleri tasavvufu, İnanç, düşünce içerikli hadisler akaid ilmini oluştururken, uluslararası hukuku tazammum eden rivayetler ise siyer ilmini ortaya çıkarmıştır. Hatta İmam Ebu Hanife'nin büyük talebelerinden İmam Muhammed'in bu alana dair yazmış olduğu eserlerin Es-Siyerul Kebir ve Es-Siyerus Sagir şeklinde adlandırılması daha ilk dönemlerden itibaren siyerin devletin siyaset hukuku anlamında kullanıldığında gösterir. Hulasa, alem-i İslam'ın kurtuluş çaresi siyerde meknuzdur. Çünkü siyer siyasetimizin, siyaset de siyadetimizin teminatıdır. Peki kısaca siyer literatürü nedir? Birincisi, nas ve rivayetler üzerinde kelimenin tahlili yapılır. Siyer, siret kelimesinin çoğuludur. Türkçedeki seyir kelimesine uygun şekilde gidişat üzerinde giden yol, takip edilen metot gibi anlamlara gelir. Hal, durum, vaziyet anlamlarında kullanılmıştır ayrıca. Nitekim Taha suresi yirmi birinci ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Ey Musa korkma, al onu, biz onu ilk haline çevireceğiz. Yani sırateha diye Arapça olarak geçiyor. İlk haline çevireceğiz diyerek e, bu anlamda bu ayette kullanıldığını görmekteyiz. Hadis-i şeriflerde de yine kelimenin izlenilen yol, bir işte takip edilen metot anlamında kullanıldığını görüyoruz ki Buhari'de özellikle bir rivayette Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Abdurrahman bin Avf komutasındaki bir seriyeyi Medine'ye gönderirken Abdurrahman'a hitaben şöyle buyurur. Ey İbni Avf, bu sancağı al ve hep birlikte Allah yolunda Allah'ı inkar edenlerle savaşın. Asla ihanet edip anlaşmayı da bozmayın. Sakın işkence etmeyin. Kadın ve çocukları öldürmeyin. İşte bu Allah'ın emri ve peygamberin siretidir diyerek e, bizatihi siret kelimesi Buhari'de geçen bu hadis-i şerifte geçmektedir. Sevgili kardeşlerim, siret bir şahsa izafeten söylendiğinde de o kişinin sergüzesti hayatını ifade eder. Bazı sahabilere izafeten sireti Ömer, sireti Ebu Bekir şeklinde de nitekim kullanılmıştır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatının ardından bu kelime onun hayatına mahsus kullanılmaya başlanmış ve nitekim ilk siyer yazıcılarından Zuhri, siyer malzemelerini bir araya toplama işine girişme hikayesini anlatırken kendisinden bunu isteyen Irak ve Mekke valisi Halid bin Abdullah el-Kasri'nin bana sireti yaz diyerek bizzat siret kelimesini Hazreti Peygamber'in hayatını kasten kullandığını zikreder kaynaklarda.
Fıkhi ıstılah olarak siyer ne demektir? Siyerin kullanıldığı diğer bir alan da fıkıhtır malumunuz. Fıkıh literatürde siyer, devletler arası hukuk anlamına gelir. Devletlerin savaş ve barış dönemlerindeki yükümlülükleri, Müslüman devletin gayrimüslimlere karşı tutumlarının konu olduğu bölümler siyer olarak adlandırılır. Aslında biraz evvel de bahsettiğimiz Hazreti Peygamber ve ilk halifelerin siyer kelimesini kullandıkları yerlere dikkat edilirse devletler arası hukukun siyer diye isimlendirilmesinin anlamı da daha net bir şekilde ortaya çıkmış olur. Çünkü ilk siyer malzemelerini Hazreti Peygamber'in savaş hukuku anlamında söylediği sözler ve verdiği kararlar nitekim oluşturmuştur. Siyeri oluşturan malzemelerin ilk kez bir araya getirilmesinin dönemin idarecilerinin Hazreti Peygamber'in devletler arası münasebetlerde izlediği yöntem ve uygulamalara yönelik sordukları sorulara muhaddislerin verdikleri cevaplarla gerçekleşmesi yine siyerin ilk ve asli anlamında kullanım yerinin fıkıh literatürü olduğunu da gösterir. Hatta ilk yazılı kaynakları bu cevapların kayıtlı olduğu mektuplar oluşturur. Bu açıdan bakıldığında siyerin bir ilim olarak hadis ve tefsirden ayrılıp mustakil bir hal almasında ayrıca bu durum etkili olmuştur. Gerçekten de ibadet ve muamelatla ilgili hadisler, fıkıh, ahlak hadisleri tasavvufu, inanç düşünce içerikli hadisler akaid ilmini oluştururken uluslararası hukuku tazammum eden rivayetler siyer ilmini ortaya çıkarmıştır. Bu durumda aslında diğer ilimlerin ortaya çıkışı gibi siyer de hadislerin muhtevalarıyla mustakil alan oluşturmuş. Siyer megazi ilişkisini de anlatalım ve sonra da inşallah bitirelim. Siyerin müteradifi olarak kullanılan, yani müteradif ne demek? Birbirini izleyen, ard arda gelen anlamında. Siyerin ardından gelen anlamında. Bir diğer kavram megazidir. Ki müfret kelimesi Arapçada megzadır ve gaza kelimesinin mimli mastarı olarak kelime savaş yeri anlamına gelir. Savaş menkıbeleri e, manasındadır. Bundan dolayı ilk dönem siyer kaynaklarında siyerden ziyade megazi kelimesi ile tanımlanmıştır. Nitekim e, siyerin babası sayılan Urve bin Zübeyir, Musa bin Ukbe gibi ilk siyer müellifleri eserlerini siyerden ziyade megazi diye isimlendirmişlerdir. Siyerin eser ismi olduğu ilk kitap İbn Hişam'ın işte bu şu anda sizlerle beraber yapacağımız olan ki e, bu derslerin e, ilerleyen günlerinde, haftalarında inşallah Peygamber Efendimizin doğumuyla başlayıp ta vefatına kadar bölümünü işlemiş olacağız. Ama siyerin ne olduğunu da anlamamız gerekiyor. Onun için bu e, bir iki dersimiz e, böyle tanıtımla geçmiş olacak inşallah. Bazılarına göre megazi Siyerin müteradifi değil, onun konu kapsamının bir kısmına tahsis edilmiş özel bir isimlendirmedir. Buna göre e, Megazi peygamberimizin sadece savaşlarını konu ederken siyer bütün hayatını, hatta nesep ve şeceresini de içine alacak şekilde geniş bir alanı ifade eder. Sonuç olarak siyer ilminin malzemesi ilk dönemlerde Hazreti Peygamber'in savaş hukuku alanındaki söz ve davranışlarını anlatan rivayetlerden oluştuğundan ilk e, siyer kaynakları Hazreti Peygamber'in savaşlarının anlatılmasıyla sınırlı e, kalmıştır. Bundan sebebiyle teliflerde Megazi ismini kullanılmıştır. Fakat daha sonra bu alan Hazreti Peygamber'in bütün hayatına teşmil edilince eserlerin isimleri de muhtevaya uygun olarak siyer şeklinde değişikliğe uğramıştır. Vesselam. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.